Bu dersimizde P H P ile form işlemlerini göreceğiz. Ben şu anda form nokta P H P ve yazdır nokta P H P isminde iki tane P H P dosyası oluşturdum. Öncelikle form nokta P H P'de input text'leri kullanacağız. Buraya yazacağımız verileri yazdır nokta P H P isimli dosyamıza post yöntemiyle yollayacağız. Şimdi form nokta P H P'mi açayım. Ve buraya şu anda yapacağımız aslında H T M L kodlarını yazmak. Öncelikle formu oluşturmam lazım. Form yazıyorum. Ve action diyorum. Bu action nedir? Bizim, e, verileri hangi dosyaya yollamak istediğimizi yazdığımız kısım. Ben şu anda burada, e, inputlara girdiğimiz verileri yazdır nokta P H P isminde dosyama yollayacağım için yazdır nokta P H P diyorum. E, mesela bir üye girişi paneli yapacak olsaydık burada login nokta P H P dosyası oluşturup oraya yollayabilirdik. Yani kısacası burada verilerin yollanacağı dosyayı belirtiyoruz. Ardından bu verileri yollayacağız bu dosyaya ama hangi yöntemle yollayacağız? Bunu belirliyoruz. Metot diyoruz. Post'u seçiyoruz şu anda. Post metoduyla yollayacağız. Diğer bir yöntem de get metodu. Bunu başka bir dersimizde anlatacağım. Şimdi metot olarak post'u seçtim. Ardından kapatıyorum. Ve burada da form alanını kapattıktan sonra şimdi burada adınız diyelim mesela ve B R koyalım, alt satıra geçsin ve buraya bir input oluşturacağım. Input type text diyorum. Name olarak da ad diyorum. Buradaki name önemli. Ee, yazdır nokta P H P isimli dosyamızda veriyi burada belirttiğimiz name'e göre alacağız. Ve kapattım. Bir B R koydum alt satıra geçmesi için. Bir input daha oluşturmadan önce buraya yine soyadınız yazalım. Şimdi soyadın input'unu oluşturacağız. Text, name, soyad. Şimdi design bölümüne bir gelelim, göstereyim. Input type text name ad ile şu belirttiğimiz text box'ları oluşturuyoruz aslında. Bu kod bunları oluşturmaya yarıyor. Adımızı gireceğimiz bir kutu ve soyadımızı gireceğimiz bir kutu oluşturduk. Şimdi buraya yine bir B R ile boşluk bırakalım.
Verileri e, yollayabileceğimiz bir buton koymak lazım. Bunun için yine input diyorum. Input type submit diyorum. Buradaki submit butonuyla bu e, formu otomatik olarak yollayacak. Value ile de e, butona bir açıklama koyuyorum. Örneğin gönder diyelim. Gördüğünüz gibi value burada görünen isim kısmı. Butonumuzu da oluşturduk. E, şimdi form alanımız bu kadar aslında. Önemli olan yollayacağımız verileri bu form taglarının arasına yazmak ve bu name'leri e, hatırlayacağımız bir şekilde kolay bir kelime koymamız gerekiyor. Çünkü büyük sistemler yazarken karışıklık olmaması gerekiyor. Yazdır nokta P H P'ye geldim. Şimdi asıl P H P kısmına başlayacağız. Form nokta P H P'de H T M L kodlarıyla e, oluşturduğumuz formu yazdır P H P'de e, P H P taglarıyla açalım tagları ve verileri almaya başlayalım. Öncelikle ne yapacağız? Bir değişken oluşturacağız ve bu değişkene formdan gelen verileri alacağız. Dolar ad diyorum, eşittir. Şimdi benim formdan gelen e, veriyi almam için dolar diyorum, alt tire koyuyorum ve post diyorum. Formu bildiğiniz gibi post yöntemiyle yolluyorduk. Onun için burada post'u seçtim. Ardından tek tırnak arasına input'un name'ini yazacağım. Ad yazıyorum buraya. Çünkü ben burada form nokta P H P'de e, input tipin name'ine ad koymuştum. O yüzden burada bu veriyi alabilmek için post'un tek tırnaklar arasında adı yazıyorum. Ardından soyad diyorum. Dolar post ile yine tek tırnak arasına yazacağız. Bu kez ben soyadı almak istediğim için name'ine soyad yazdım. Input'un name'ini buraya yazıyorum. Soyad diyorum. Tek tırnağı ve parantezi kapatıyorum. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Buraya ne yazalım? Örneğin sitemize hoş geldiniz nokta ile birleştirelim ve buraya dolar ad diyelim. Yine bir nokta ile boşluk verelim araya. Ve buraya da soyadı yazalım. Noktalı virgülü koyduk. Şimdi sayfamı kaydediyorum.
Şimdi bakalım form nokta P H P'de açalım. Ama tabi önce is P H P ya da diğer Apache'yi çalıştıran programları yapmamız lazım, açmamız lazım. Şu anda açtım form nokta P H P'yi ve açıldı. Adınız kısmına İbrahim diyorum. Soyadınız kısmına da Hızlıoğlu diyorum. Gönder dediğimde gördüğünüz gibi sayfa direkt yazdır nokta P H P isimli dosyaya gitti. Sitemize hoş geldiniz. İki nokta ve burada da e, o forma yazdığım verileri aldı. Bu şekilde e, form yöntemiyle verileri yollayabiliyoruz. Bunun bir üyelik giriş sistemi olduğunu düşünürsek burada nick alanı olurdu. Kullanıcı nickini girdi e, ve şifre alanına şifresini girdi. Gönder dediğinde yazdır nokta P H P değil de giriş nokta P H P isimli e, sayfaya yollardık verileri ve burada database'deki verilerle e, uyuşup uyuşmadığını kontrol edip kullanıcının giriş yapmasını sağlayabilirdik. E, bu form yöntemi P H P'de hemen hemen her yerde kullanılacak bir şey. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.